Mars. Kızıl ve soğuk bir dünya. Yüzeyinde donmuş su izleri, devasa çukurlar ve sonsuz gibi görünen bir çöl. Yüzyıllardır insanlık gökyüzüne bakarken bu gezegene bir soru sordu. Orada bir zamanlar yaşam var mıydı? Ya da bir gün olabilir mi? Bugün, bu soruya verilen en dikkat çekici cevaplardan birine odaklanacağız. Hazırsanız başlayalım. Bilim insanları, Mars'ta hayatta kalabilecek bir canlı türü keşfetti. Liken. Belki adını daha önce hiç duymadınız ya da sık sık karşımıza çıkan bir bitki değil. Dünyada taşların, kayaların ya da ağaç gövdelerinin üzerinde gördüğümüz o mütevazı, sessiz canlı, Mars'ta yaşamın ilk habercisi olabilir. Peki bu nasıl mümkün olabilir? Likenler, aslında tek bir canlı değil, bir işbirliğidir. Bir mantar ve bir algın ortak yaşamıdır. Alg, fotosentez yapar ve enerji üretir. Mantar ise yapısal destek sağlar. Bu ikili birliktelik, doğanın en olağanüstü işbirliği örneklerinden biridir. Ve bu birliktelik, dünyanın en zorlu bölgelerinde bile varlığını sürdürebilir. Kutup buzullarında, yüksek dağ tepelerinde, kurak çöllerde, hatta nükleer kazalardan sonra bile yaşadığı tespit edilmiştir. İşte bu dayanıklılık, likenleri Mars için eşsiz bir aday haline getiriyor. Avrupa Uzay Ajansı, yani ESA, bu konuda çok dikkat çekici bir deney yaptı. Likenleri, Mars'a en yakın koşulları simüle eden özel laboratuvar odalarına yerleştirdi. Bu odalarda Mars'ın düşük basıncı, yüksek ultraviyole radyasyonu, kurak yüzeyi ve 60 dereceye kadar düşen sıcaklıkları taklit edildi. Ve sonuç? Likenler bu aşırı koşullarda hayatta kalmayı başardı. Üstelik sadece hayatta kalmadılar. Fotosentez yapmaya devam ettiler. Yani ışığı emip, karbondioksitten oksijen üretmeye devam ettiler. Bu sonuç, bilim dünyasında büyük heyecan yarattı. Çünkü bu, Mars'ta oksijen üretiminin mümkün olabileceğini, hatta ilk ekosistemlerin kurulabileceğini gösteriyor. Bir düşünün. Gelecekte insanlar Mars'a yerleşmek istediğinde, ilk nefes aldıkları hava, belki de bu küçük, mütevazı likenler tarafından üretilmiş olacak. Mars'ta tarım yapmak istiyoruz, değil mi? Ama bunun için önce bir atmosfer yaratmamız, oksijen üretmemiz ve canlıları yaşatacak bir çevre kurmamız gerekiyor. İşte likenler, bu sürecin ilk tuğlası olabilir. Peki bu sadece bir varsayım mı? Yoksa gerçekliğe dönüşen bir vizyon mu? Bazı bilim insanları çok umutlu. Diyorlar ki, likenler Mars'ın yüzeyinde kolonileştirilebilir. Belli bölgelere yerleştirilen bu canlılar, zamanla atmosferi zenginleştirebilir, toprağı biyolojik olarak dönüştürebilir ve diğer bitkilerin büyümesine zemin hazırlayabilir. Yani bir nevi, Mars'ın doğasını yeşillendirecek ilk adımı atabiliriz. Ancak elbette karşıt görüşler de var. Bazı uzmanlar likenlerin Mars ortamında kısa vadede hayatta kalabileceğini ama uzun vadede radyasyon ve soğuk nedeniyle zarar görebileceğini söylüyor. Ayrıca Mars'ta sürekli değişen çevresel koşullar, bu tür canlılar için büyük bir tehdit oluşturabilir. Fakat şunu unutmamak gerekir.
Bilim ilerlemenin sınırlarını zorlamakla gelişir. Ve her büyük keşif, önce küçük bir adımla başlar. Belki de liken, Mars'ta atılacak bu ilk adımın adı olacak. Bir astronot Mars yüzeyine ilk adımını attığında, önünde bir cam kubbe düşünün. Bu kubbenin içinde küçük bir sera var. Ve bu seranın duvarlarına tutunmuş, yeşil renkte parlayan canlılar. Likenler. Onlar orada çalışan sistemin kalbinde. Oksijen üretiyorlar, toprağa dönüştürüyorlar. Ve insanlara nefes veriyorlar. Bugün belki bu bir hayal gibi geliyor. Ama unutmayalım. Dünyadaki yaşam da çok küçük ve mütevazı bir başlangıçla başlamıştı. Bir hücre, bir organizma, sonra bir orman. Belki de Mars'taki yaşam da küçük bir taşın üzerinde büyüyen o sessiz likenle başlayacak. Peki sizce bu mümkün mü? Mars'ta gerçek bir ekosistem kurulabilir mi? Bir gün oraya gidip o canlıları kendi gözlerimizle görebilecek miyiz? Yorumlarda fikirlerinizi duymak isterim. Eğer bu tür bilimsel keşifleri seviyorsanız, kanalıma abone olmayı ve yeni videolar için bildirim zilini açmayı unutmayın. Çünkü bu sadece bir video değil. Bu, başka bir dünyada hayatın ilk satırları olabilir.